Tarım ve Orman Bakanı Bekir Pakdemirli, Ankara'da Kırsal Kalkınma Sempozyumu'na katıldı. Pakdemirli, "Kırsalda değişim hikâyesi yazılıyor" temasıyla gerçekleşen sempozyum öncesi standları gezdi.
Sayın Bakanım, o bal bekledikçe köy doluyor.
Bakan Pakdemirli, Kırsal Kalkınma Programı kapsamında son on beş yılda on beş bin proje ve makine ekipmana on iki milyar lira destek sağladıklarını ifade etti.
iki bin altıdan bugüne sağladığımız desteklerle yaklaşık on beş bin projeye ve makine ekipmana günümüz rakamlarıyla on iki milyar lira hibe ödemesi yaptık. yüz on iki bin insanımıza istihdam sağladık. Bu yıl ise üç bin dört yüz elli sekiz proje için bir nokta bir milyar lira hibe tahsis ettik.
Hibe ve desteklerin yeni yılda da devam edeceğini belirten Bakan Pakdemirli, bu kapsamda iki bin yirmi iki yılı için bir virgül üç milyar lira bütçe ayrıldığını belirtti.
iki bin yirmi iki yılı için otuz bir Ekim'de almaya başladığımız kırsal altyapı yatırımlarının desteklenmesi kapsamındaki projelerin başvuru sürecini yirmi bir Ocak'ta tamamlayacağız. Ayrıca üç yüz bin liraya kadar olan makine ekipmanlara bu kapsamda yüzde elli hibe desteği vereceğiz. Yine ekonomik yatırımlar kapsamında proje tutarı iki yüz elli bin lirayla üç buçuk milyon lira arasındaki proje başvurularını otuz bir Ekim itibariyle başlattık ve başvuru sürecini otuz bir Ocak iki bin yirmi iki itibariyle tamamlıyor olacağız. iki bin yirmi iki yılında kırsal kalkınma yatırımını desteklemek için bir nokta üç milyar lira ayırdık.
Bakan Pakdemirli, yatırımcılara bir kez daha çağrıda bulundu.
Ben buradan tüm yatırımcılara bir kez daha sesleniyorum. Desteğiniz hazır. Sizi bekliyor. Durmayın, beklemeyin, projelerinizi hazırlayın.
Kırsal Kalkınmada Uzman Eller Projesi de Bakan Pakdemirli'nin üzerinde durduğu konular arasındaydı.
Yine iki bin on dokuz yılında başta Ziraat Veteriner Fakülteleri olmak üzere Tarım, Hayvancılık, Orman Su Ürünleri bölümlerinden mezun kardeşlerimizin kendi işlerini kurması için Kırsal Kalkınmada Uzman Eller projesine başlattık. Her bir projeye yüz bin liraya kadar hibe sağlıyoruz. Bu önemli projemizi iki bin yirmi iki yılında iki bin projeye iki yüz milyon lira sloganı ile seksen bir ilimize kapsayacak şekilde genişletiyor, genç girişimcilerimizin önünü açıyoruz.